Selamünaleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Valla Hatice teyzenizin bir de süpürgelerini göstereyim size. Ekme süpürge. Bunlar hep ekme süpürge. Ben de çarşıdan geldim yeni. Videom yoktu. Video çekeyim dedim. Evden girişte başlattık videomuzu. İnşallah iyi seyredersiniz. Şimdi ise selamünaleyküm Hatice teyzeciğim.
Aleykümselam. Ben teyzen mi olurum?
Diyor yanımda bir şaka üzeri diyor. İnşallah akşam yemeği de budur.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz canlarım. Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Vallahi bu benim menüde patates haşladım. İki de bahçeden yeşillik getirdim.
Bizim menümüz gayet iyi.
Halil amcanız dedi ben bir şey istemem, bana bir salata doğra. Ben de onu doğrayım.
Ne yapacağım ben ya? Bundan iyi yemek hiç yiyecek olur mu ya? Şuna bak.
Şu bahçeden iki maydanoz ne getirdim.
Yeşilliğine güzel soğan, sarımsak, marul, yumurta haşlaması, patates haşlaması. Karıştıracağım. Az da yağ gezdireceğin içine. Yuka ekmeğine yiyeceğim.
Yok da yok.
Yuka olmasa çarşı olsun ya.
Nasılsınız canlarım? İpiden belli bir de atma yok biz. İlkin attıklarımızı atıyor herhalde Serkan. 5-6 gündür çekmiyordum. Bu dedim bir hem videomuz olsun.
Tabii canım.
Hem de bir bunu hazır.
Video çekmiyorduk da doğru.
Çekiyor da ara ara çekiyor.
Ara ara ya 2 güne bir, 3 güne bir. Yani böyle.
İşte böyle sıcak, orta pek sıcak sorarsınız.
Ya aşırı yani mevsim normali.
Vallahi hiç dışa çıkamıyorum ben, hiç.
Mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar.
Sanki tepesi üstü yıkılacak gibi oluyor.
Az daha şeysin, valla insanlar beyin kanaması geçirir.
Marulun vakti geçti ama kenarından kıyından.
Marulun vaatı geçer mi ya?
Yo hani erkekleşmiş.
Ha tamam. O tohuma bıraktın onu da onun için.
He, gayrı yeniden ekilecek. İşte biz de girip çıkıyor, uğraşıyor yalan dünyada.
Şimdi
Ötüyorum ki her zamanki dediğimiz boğaz hiç gitmiyor ortadan.
ya boğaz gider mi ya? Sağ olduğu müddetçe karnın acıkır.
Ağır yemek yapmadı da akşam oldu mu yemiyor ağır yemeği.
Ağır yemek ne yenir ya? Fasulye adam öldürür. Bilmem nohut.
Dokanıyor.
Bunlar ağır yemek. Akşama bunlar yenir mi ya?
Ben de dedim öyleyse ki patates haşlar.
Ha, bu da patates de bize dokanır da az yani. 3-4 doğrasa tamam.
Elmas gelinim dünya patates bırakmış gitmiş. Ben evdeydim ama duymamışsın, çığırmış. Bahçeden sökmüş, Allah razı olsun.
Kapıda yitenin şeyi olur mu?
Getirmiş bizim patatesimiz ne yok satın alırsak. Patatesin emir yanına varılmıyor. Kilo 10 lira.
Ha 10 lira. Her senede mesela patatesin yüzüne bakan yoktu ya. Tarlada bırakıyorlardı.
Tarlada kalıyordu. Hala
Ha, adam tarlada sökmüyordu bile.
çiftçi bir maşallah.
Tarlada bırakıp gidiyordu ya. Para etmiyor 50 kuruşa.
Hep
Tüccar almıyordu, şey almıyordu. Şimdi pazarda.
insan hep gidiyordu, yüzünden toplayıp geliyordu.
Ha.
Bir yıl asla ne patates söktürürler adama ne tarla söktürürler.
Tıkmazlar, patates düşürdürler mi ya? Para ediyor.
Şimdi yazlık sökülüyormuş hiç. Kuş uçurmuyorlarmış tarlalara yazlık.
Tabii yazlık sökülüyor tamam.
Yazlık söküyorlarmış.
Ama yok, dişirtme işi yok. O iş geçti. Dişirme işi yok öyle.
Vallahi ne öğreteceğim, ne buldum onu yiyeceğim, çare yok. Ben şunu yemem, ben şunu yapayım, ne buldum?
Ya dişirtmese dişirtmez adam ona yemek veriyor sıcağın anında bak.
Ne canım?
O şeyler değişecek, o hatlar değişecek.
Bir şey diyemem.
O patates şeyden sulama hatları. Kurşun gibi onlar. Değil mi?
6-7 tane işçisi varsa da adamın.
Adam ne alıyor ne satıyor haberimiz yok. Var yok.
Tabii canım.
Var yok toplayalım. Toplatmayınca da kızı yok.
Ya hiç hakkın yok ki.
Tarlaya tıkmayınca bize.
Hakkı hiç yok milletin.
Bizim kendi koyumuzun adam olsun asla koymaz tarlasına. Tövbe estağfurullah.
Tıkmaz.
Yabancılardan yine Allah razı olsun. Biri tıkmazsa biri tıkıyor tarlasını. Bizim buralarda giderler toplarlar canlarım tarlalara. Yaban köylüler bizim uzak tarlalara ekiyorlar. Ben de gider topladım ama ben gidemem. Bir bildir gittim.
Bu sene yok yok. Dişirtme işi yok bu sene. Herkes cibine, cibe kuvvet vereceği.
Şimdi de bizim bacı gün 40 kilo patates aldım diyor. 400 lira diyor.
Tamam 10 liraya gelmiş kilosu.
Şu alınır da yenir mi?
Kimden almış?
Ne bileyim komşusu.
400 lira vallahi bağlı.
İşte ona liraya vermiş.
10 liraya olur mu canım?
Ne olacak ki?
O da topluyor gidiyor.
O da sadece
Para tamam da para vermiyorsun. Dişiriyorsun getirip satıyorsun burada. Çoğu öyle diyor.
işte öyle diyor insan.
Bu koyda dişirenler, patates dişirenler. Adam diye 50 çuval patates dişiriyor. Satıyor adam.
Ne olsun çok olunca.
Ya bu parasına para diye diyor o. Satarım diye dişiriyor.
Ölmezsek bir teliz alabilirsek alacak. Alamazsak ne yapalım? Yıllarda bende patatesin çoğu bende olurdu.
Ya her sene biz mesela o 8-10 TL, 15 TL getirirdik orada. Biz eski şeylere samanlık dedik.
Oraya koru.
Ora bırakırdık samanın şeyini. Soğuk moğuk değmezdi.
Üstünü örter, oradan kullanırdık.
Ha. Ama şey, o zaman da yediğini yiyor, yemediğin artan da şey gibi telizi delip çıkıyor vallahi, imbal gibi.
He canım. Vakti gelince o da
Vaatı geldi mi ekim vaatı, patates kendi diyor beni ektiği.
gelmez. Canlarım sizler ne olup ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah sıcakta kimi pikniğe gider akşamüstü.
İnşallah iyisiniz kuzularım. Gitsin vallahi canınız ne istiyorsa yavrum öyle yapın.
Kimi ne bileyim nereye gider, kimi tatilini yapar.
Bugün cumartesi pazar gitsinler.
Bugün cumartesi, yarın pazar, işte haftada 2 gün.
Herkes yapsın.
İşçi arkadaşların tatili olur.
Yalan dünyada herkes işini görsün ama yaşasınlar. Vallahi biz bir yere gitmeye yok.
Nereye gideceğim ya?
Evde
Nereye gideceğim? Biz dışarıdan çıksak, çok dursak.
kafamı kaldıramıyorum. Dışa bile çıkamıyorum.
Çok dursak vallahi bizi şeydir sıcak.
Tansiyon çıkıyor.
Tansiyonun fırlar gider, şekerin gider. Gider oğlu gider.
İşte evde usul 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 uğraşıyor.
Biz de evde şey diyor ya bir şey. Yazıya çıkamıyor. Pikniğe zaten gidemedik. Sıcak.
Piknik de sıcak, her şey.
Sıcak ya, ağaçların altı görüyorum ben. Söğütlerin altına giriyorum yine sıcak. Ağaçların yapraklarını diyorum ama yaprakları bir hoşlamış. Sıcak yakmış.
Bunlar da bahçeye diktiydim evde ya.
Ha, Hatice teyzeniz hobi bahçesine dikti.
Kullandığım soğanlardan. 5-6 yolarım, 5-6 dikerim.
Şuna bak. Taze patates.
Soğan.
O da soğan. Ha, soğanını da gösteriyor. Da soğan da var, pırasa da var, marul da var, maydanoz da var.
Yeter mi yeşilliği?
Yeter.
Acıymış.
Soğan mı? Şeyinden belli canım. Da bana da geliyor.
Kenara kıyar. Dikecek soğan da yok evde. Soğanla dikerdik de uvanla tarlaya dikerdik. Bunlar da patates kaynayacağım diye yarılmış, yırtılmış.
Pirinç pilavı olmuş vallahi patates.
Bir şak ya.
Pişek olduğundan hep yarılmış şak şak.
Bir de yeri de iyi tarla. Bir şak yer oranın patatesine iyi olur soğanı, patatesi. Fasulye ne kısa iyi bir şey olur. Vallahi azıcık da çorbamız var. Ne yapalım? Cenab-ı Mevlam ne verdiyse onunla nefsimizi kollayacak. O nefis kollanacak.
Tabii tabii.
Ekmeksiz olunmuyor. Evvellerden biri öyle demiş. Oğulsuz oldum da demiş, öğünsüz olamadım demiş. Oğulsuz oldum demiş, öğünsüz olamıyorum işte. Yemek olmayınca da olmuyor. Canlarım, durumlarımız böyle bizim. Sizinle de epeyden belli bir şey demeye yok. Sizinle ancak konuşuyorum bu.
Konuşsun bir hasret giderim.
Ne olacağım? Ben onları seviyorum. Seviyorum ama göremiyorum.
Videoda nasıl göreceksin canım? Onlar seni izliyor.
İzlesinler, Allah razı olsun onlardan da Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Allah kum diye kavradığınız altın olsun canlarım.
Destek oldunuz, izliyorsunuz, bizi şu güne getirdiniz. Sağ olun, var olun. İşte her zaman diyorum ya, Serkan'ı biz her zaman bulamıyoruz video aç çekmeye. Biz kendi televizyonumuza çekiyor, oraya atıyor. Ne denk gelirse, nasıl şey dersek çekiyor işte. Ben sizden o sanmayayım, size bizden o sanmazsanız denk geldiğim videoları atıyorum. Canlarım. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hepinize canlarım. İzleyene izlemeyene.
Ayrımımız gayrımımız yok.
Yok. Hatice teyze bize selam yok mu diyenlere, herkeslere, herkeslere. Sizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki tanışmışsınız. 2 sene mi oldu biz bu işe başlayalı?
2 seneye geçti, bu sene 3. yılına giriyor.
Sanki uzaklardan beri çığırıyorlar gibi, yahut gibi bir şey diyorlar gibi o kadar dışlarında şey diyorum.
Ya kendini sorumlu hissediyor.
Düşünüyorum, he, kendimi sorumlu hissediyorum.
Kendini bir yani video çekerken insan kendini sorumlu hissediyor. Hep görev verilmiş gibi. Bizim görevimiz de bu.
Vallahi burada
Yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Bilemiyor. Yorumlara da giremiyor.
iki koca karıyla koca yap, anca bu kadar yaparız. Biz başka ne yapacağız?
Ne yapayım canım? Ben olanını şey diyorum.
Biz ne edelim?
Yalan dolan mı?
Yalan söylesek o olmaz.
Yalan dolanı Allah göstermesin.
Başka da ne edelim?
Hı.
Oğlanımızı
Yalan dolan bizde olmaz.
atıyor onlara.
İyi kötü tanıyorsunuz. Yani videolardan. Biz aynı göründüğü gibi. Ben de bu yalan dolan, Hatice teyzeniz de yalan dolan olmaz.
Yeter mi bu patates buna lan?
Olmaz. Bir iki diye doğru.
Git ya, bizi hastalar
Ya bir diye doğru.
narları diken ama. Şeker tavan yapar.
Acı, insan acı hanım. Sabah kahvaltıyla duruyor.
Aç doymam sanır.
Ha, insan işte doymam sanıyor.
Susuz kanmam sanırmış. Vallahi bizim burada bol bol düğünler var.
Düğünler çok. Gün, her gün, her gün.
Kuğunda sünnet düğünü.
Günlük düğün.
Evvel kun teyzemin torununun sünnet düğünü vardı çarşamba gün. O gün çekeceğim de televizyonu getirmedim.
Ya o gün zurnanın zırt dediği şeyde Serkan telefonu aldı bir.
Lan getirdi ya sonra.
Getirdi ya zaten şeyi geçti ya o oyun gece yarısı oldu be ya.
Geçer mi? Çekeceğim.
Televizyonu getirmedim.
Orada kadınların yemek yiyişini ne çekeceğin orada mesela?
Telefonu Serkan'dayım, çekemedim. Yarın da dayımın torununun var sünnet düğünü. Bir güne de halamın torununun var sünnet düğünü. Bizim işler nasıl karışık. Dermanın var, hangına gideceğiz.
Seçeceğin kalan hangisini bir kura çekeceğiniz.
İşte nereye gideceğiz?
Nereye gidilecekse bir kura çekeceğiniz.
Bu yeter. Bunu ben mutfağa götüreyim. İçine şeylerini atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Abu, abu. Beni sorarsanız ben hiç yürüyemiyorum yine hiç.
Şu yeşilliği de ben alayım.
Getir bak.
Bunun soğanın kokusu bir çıksın evden ya.
İyi işte. Olsun ya.
Şuramı koysak.
Oraya koymasan orada üstüne indireceğim. Üstüne koyacağım.
Nereye koyalım bunu başka?
Şimdi bak. Koy şu ekmek pakının üstüne şunu. Işığı yak da karanlık olmasın.
Vallahi hobi bahçemizde görüyorsunuz. Biberler susuz. Sabah erkenden ona su vereceğim. Damlamayı bağlayacağım. Bağlı gerçi de hortumu takacağım.
Gözüm de görmüyor. Ne atacağım lan? Vallahi atacağımı da unuttum ben buna.
Tuzunu attın mı? Yok.
Yok. Çık da yağ dökeyim ben buna. Ha, ama. Limon var mı ki? Limon nerede oldu ki tadı?
Şora bak görünür. Bir tane görünüyor gibi de.
Bir tane varmış. Ona da bir tansiyonumuz ne çıksa
Abi yarın pazartesi alırız bir kilo limon. Ne öğrenelim ya?
onun için.
Ne öreceğim? Bir kilo limon alırım pazardan. Alınacak çok, verilecek hiç yok diyeniz.
Ne çekirdek var bu.
Vallahi ne çekecek? Biz de şaşıyor canlarım.
Yani video işte her gün aynı şeyi yapamam. Mecbur. Şurada hobi bahçemle baka gösteririm sizlere. Video yaparım. İşte şurada ne garibanın şeyinden ne olur bak, patates haşlaması.
Yoğuralım.
2 yumurta, yeşillik içine. At karabiberi de.
Ya ben karabiberini atmam.
Biber hiç yok.
Biber atılmaz bu salataya. Bu. Yanına bir de çorba var. Bu da sorarsanız yoğurt çorbası. Açlığı pişirdim. Açlık dediğim yağla.
Yoğurt çorbası, yoğurt.
Yoğurduna kattım.
Ayran değil. Ayran da ayran çorbası denir de yoğurdu koyu şey ettin mi?
Ayran çorbası. Katma çorba.
Ha.
Bu çorba daha güzel olur.
Valla yağlı yoğurduna ayran çorbası.
Düdüklüye kattıydım, bol bol olamadım. Bu da çorbası yanına. Karpuz da dilimleyeyim mi?
Soğana yerik karpuzu ya.
Canlarım, koca karı bu kadar hazırlar. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Fazla başınızı ağrıtmayalım sizin. Buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum size. İyi akşamlar size, iyi günler. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz. Anaoğul kanalımızda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi iyi günler, iyi akşamlar.
Ne olalım?